on bir bin sekiz yüz lira bir ceza yedik kanka.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kalabalık bir ekiple mangal partisi <laughs> vlogu yapıyoruz.
Bir bu kadar da içeride var.
Aynen. Black Mamba.
Bu yüz kırk beygir F R'ımız ama yüz kırk gibi değil.
<laughs> Bayağı üç yüz gibi gidiyor.
G T, G, G T A avcısı. Turşu F D King.
<laughs>
Sonradan Type R'ı bulmuş.
Çakma.
Çamurluk falan karbon değil, sulu kaplama. Fatih inşallah izler bunu.
Abi alet yalnız var ya. İsmet abi güzel iş yapmış abi. Baksana nasıl parlıyor araba. Seramiği güzel olmuş.
Bana spoilerını çeker misin bir?
Çekelim abi.
Herkes orijinal sanıyor ama biz bunu üç D yazıcıda yaptırdık.
Göster.
Bu spoiler'ı.
Ha, ondan sallanıyor bu gider.
Aynen ondan öyle.
<laughs>
Rüzgarda falan ses yapıyor. Bu bebek bak. Bak bebek. Plakayı çek. Y G T.
Ya bunun sahibi şu müzik çocuk değil mi?
Şey değil mi? Buna on saniye bakınca rap müzik çalıyor değil mi?
O bu.
<laughs>
Hayli bir de.
Hayır bir dakika.
Polo diye bir tane müzik yapsana kanka.
Yapacağım kanka. G T I'de yapacağım.
Yeni bir single yap Polo diye.
G T I'de yapacağım.
Bu şey değil mi ya?
Bu doksan sekizde takla açtı bu araba.
Böyle
Biz bunun tavanını kesmek zorunda kaldık.
sanayide yapılan değil mi bu?
Aynen. Tavanını kesmek zorunda kaldık. O yüzden bu şekilde biniyoruz arabaya.
Kanka şey diyorlar, bu otomatik kapanmıyormuş. Elle kapatıyormuşsun hatta bu arabayı.
Kanka üç kişi falan olması gerekiyor kapat.
Kim diyormuş kanka onu?
Öyle diyorlar, sanayide öyle yapmışlar.
Kim diyormuş kanka onu?
Vay be, vay be.
Bak.
Yalancı çıktık ya.
Bak. Kesin hep Yiğit'in işleri bu.
<laughs>
Bak. Para.
Para, harbi para.
Para var, huzur var.
Ya ben de olmayan şeyden bahsedip durmayın.
Bak.
Son parayı buna gömdü.
He.
Tente'yi alsat bir tane Selex alırsın. Şuna bak.
Arabada kalıyoruz oğlum, hayırdır.
<laughs> Bu iki Mercedesçiyi Ali Kayışlı'ya da buradan selam olsun. Kıskanıyorum.
Aynen, selam olsun kayıtımıza da.
Selamünaleyküm.
Bu şey değil mi ya?
yüz seksen bin T L.
<laughs> Hatasız.
Bak. Bak. Hatasız oğulları.
Oğlum maşallah diyelim, sonra bize patlıyorlar ya.
Kanka bugün araba ilk defa yıkamışsın galiba. Araba beyaz geliyor çünkü gözüme.
Kanka zaten bu vlogu o yüzden çekiyorum. İlk defa arabamı yıkadım üç ay sonra.
Yani araba beyaz olmuş çünkü.
Arkadaşlar bizim evin önünde kazı çalışması olduğu için yıkasam da ertesi gün aynı şeye döndüğü için dalga geçiyorlar bunlar.
Bu video kime ulaşıyorsa bunu söyleyin. Türkiye'nin diyorum bak, Antalya'nın demiyorum. iki bin dizellerindeki en hızlısı stok turboyla. Geçebilen varsa buyursun gelsin. Düz boru var, başka bir şey yok arabada. Bu arabayı yıkattık, buraya geldik.
Kanka.
Kepezi çıkarken birazcık gazladık. Sadece şunu göstereyim.
Maşallah kardeşim.
Tamam, şimdi bana ıslak mendil ver hadi.
Oğlum yolda
<laughs>
<laughs> Kanka yeni bir şey var mı?
<laughs> yolda da kilitleyelim de.
Yeni bir single çıkacak mı bu aralar?
Yeni single'ımız şu an yarın olmak üzere. Yani ne zaman yayınlayacağız bilmiyorum ama.
Tarihini biz o zaman verelim.
<laughs> Sen tarihi ver.
<laughs> Çünkü tarihini o zaman verelim. Efsane bir klip çalışmamız geliyor. Y G T High video beklemede kalın. Tam bir yaz şarkısı ama büyük ihtimal sonbaharda yayınlanacak.
<laughs> Hayırlısı olsun bakalım.
Çünkü biraz geç oldu.
E, bir sonraki klibi de beraber çekeceğiz inşallah.
Aynen öyle inşallah.
Hadi bir geçelim, Numan ne yapmış bakalım hemen.
Numan şu an kesin kömür mömür yiyordur açlıktan.
<laughs> Numan kardeşim ne yaptın?
Numan Bey kolay gelsin.
Şey diyorlar kanka arkada, F R'ı geçen yok diyorlar ya.
Doğru diyorlar kardeşim.
Ruhsatla yüz kırklıkmış ama G T A avcısı falan diyorlar efendim.
Swap motor diyorlar.
U C Z swap'lı.
Of.
Of.
T R'de tek misin? Hatta dünyada tek misin?
<laughs>
T R küçük geldi.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol kanka. Eyvallah.
Kapıdaki e, Typer için gelmiştik ama şey diyorlar, spoiler'ı falan üç D yazıcıyla yazdık diyorlar.
Evet kanka. Ne?
Çakmaymış araba öyle diyorlar.
Yok kanka. İşine bak şimdi.
<laughs> Kolay gelsin kardeşim,
Ruhsatı görmeden inanmayız.
Sağ ol kanka.
bekliyoruz sizi hadi.
Geliriz birazdan.
Tamam.
Bakayım bir göbeğe.
Ya aslında kilo almadık kardeşim.
Göbekte az, ye, az, az yengenin payı var gibi, sürekli herhalde sulu yemek yapıyor son zamanlarda.
Ödem bunlar. Var kardeşim. Sulu yemek mi? Daha çok abur cubur ve e, güzel hamur işlerinden dolayı bu hale geldik.
<laughs> Diyorsun.
Biliyorsun sen benim geçen sene baklavalarım vardı. Bir sene evlendikten sonra artık şu kocaman bir şekerparesi halindeyim kanka.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Bilmez miyim? Şu an aynen hatta tulumba olmuş bakayım.
Ama şey iyi oluyor kanka. Bilgisayarda çalışırken laptop falan koyabiliyorum göbeğime.
Of.
on numara oluyor.
Peki çay içerken tabağa koyup çay yudumluyorum.
Kanka Türk kahvesi duruyor. Çay daha durmuyor.
Oo tamam o zaman. Çay kimde durur biliyor musun?
Şimdi.
Hemen çekelim bak.
Ah.
Bak. Bak.
Biraz sonra yapmayak mı o zaman?
<laughs> Yapalım.
<laughs> Deneme yapmayalım.
Siz
Bir tane tanrı misafirimiz var. Amma susamış ya. Çok tatlı ya. Yalnız bu herhalde yeni doğum yapmış kanka.
Aynen.
Bir su, bir su daha mı katsak?
Ne katarım ya?
Kanka kilitli işte.
İstanbul ne var?
Afiyet olsun. Ya bu ne kadar tatlı. Abi işte şu hayvanlara nasıl zarar veriyorlar ya. <laughs> Şap şap.
elli iki kilo olmuş köpek.
Maşallah kardeşim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Bobby. Kangal kırmızı oldun. Bak bir gel buraya. Kanka elli iki kilo oldu köpek.
Oğlum harbiden ya maşallah.
Şuna bak, daha dokuz aylık. Öküz gibi oldu.
Baya büyük ya. Oğlum bizim çakılla oynatalım diyoruz. Yer bu bizim çakılı.
Kanka bu köpeklerin yanına yaklaşamıyor ya.
Kanka bizimki de bu. <laughs> Manuş Baba gibi geziyor.
Ha bu önünü görebiliyor musun bu?
Görüyor kankam. Ya böyle değil tabii, topluyoruz. Nasıl göstereyim? Bak tiplere bakar mısın?
Allah'ım yarabbim ya. Buna yenge toka moka bağlıyordur buna.
Şu video değil de şunu göstereyim abi. Ha, bağlıyoruz kanka, önüne düşüyor yoksa.
<laughs> Ya tipe bak.
Netleyemedi. Typer'ı bir küçük teaser hazırlamıştık hatırlıyorsan. İlk aldığın gün.
Aynen. Aynen kanka. Küçük bir şey çektiydik.
Çok çok içime sinmedi. Yine de bir izleyelim, beğenirsen paylaşacağım.
Hı hı.
Bir çekelim böyle düzgünce bir ekipmanlar yanımızdayken.
Olur kanka.
O gün çok acele gelişince tabii bir şey yapamadık.
Hı hı. Aynen.
F K iki.
F K iki kanka. Aynen.
Hı hı.
iki bin on beş model.
iki bin motor turbo beslemeli.
Stage iki idi değil mi kanka araç?
Stage iki kanka aynen.
iki bin on beş model bir altı kanka araba.
<laughs> L P G'li.
Ruhsatlı. Aynen L P G'li. Type R diye tanıttı değil mi az önce? Fark ettim, onun için geldim.
Aynen. <laughs>
Bir de karbon kaput falan dedi mi?
Dedi kanka.
Folyo kardeşim, Mert reklamda yaptırdık kaputa.
<laughs> Sticker kanka.
Afacan reklam.
Onu çekeceğiz. Y G T'yi de çekeceğiz kanka. Ne zaman çekeceğiz bilmiyorum.
Y G T'de Antalya'da böyle bir G T I görmemişsinizdir.
Salça oldu Numan'a yalnız.
Y G T'yi çekemeden Y G T'yi satıyorum bu arada, haberin olsun.
Bir şey söyleyeyim, yemin ediyorum bak. Buradan İbrahim dayıma selamlar olsun.
Cidden satıyorum.
üç tane araba değiştirdi kanka. Ali geliyor.
Böyle geliyor şu an.
Dayıcım arabayı hazırla yarın çekelim diyorum. Arabasını satıyor. Üçüncü arabayı sattı kanka.
Kanka E otuza çekecektik, E otuz sattım.
O da sattı.
Z-Pol çekecektik, onu sattım. Şimdi de G T I'yi satıyorum. İlana koyuyorum pazar günü.
Sevgili arkadaşlar, arabanız satılmıyorsa <laughs> uygun bir ücret karşılığı yakında çekeriz denir.
Her bak çekelim diyelim, araba satılır zaten.
Araba satılıyor, böyle bir şey olamaz ya. Belki size yedi sekiz tane farklı araç sunacaktım, sunamıyorum.
Satamayan varsa hemen vlog için başvuruda bulunsun, direkt satılır araba.
<laughs> D M'den yazın arkadaşlar. Yiğit arabayı satmadan bir tur çekelim dedik ya.
Ya artık yapalım ya bu işi.
Yani değil mi? E otuza denk gelemedik.
Zaten senin en büyük şu an vlog kaybını E otuzda.
Vallahi var ya.
Sen çekmedin, millet neler neler çekti.
Kanka yapacak bir şey yok. Sattın arabayı, ben ne yapayım?
Ali tam manyağı.
Yiğit'ciğim bunlar ne kardeşim?
Kardeşim temizlik şeyden gelir ya.
Ha?
Nereden?
Nereden gelir?
Kaç para yatıyor burada?
Little Trees'ten gelir.
Yan taraf da dolu, bagaj da dolu.
Bu tarafta dolu. Aracımız her zamanki gibi stok değil. kırk iki milim hibrit turbo var. Aynı zamanda forged motorumuz var. Kol piston yay şapka.
Maşallah.
Sonradan forged. B K L yedi bujimiz var. R sekiz bobinimiz var. yetmişlik dump pipe düz borumuz var. Sona kadar yetmişlik devam ediyor. Biz çıkacağız. Yol E beş oldu bu arada.
<laughs> Vallahi sakin.
Vallahi Allah razı olsun millet.
Hiç kimse olmaz bu yolda normal.
Yazılımımız şu an bir beş stage bir buçuk ayarında Hook'un Köksal Değirmenci'nin yazılımı var.
Harika.
Yakıtsız bir şekilde yürüyoruz şu an. Bir de ekstradan iki barlık bir doksan sekizlik yakıtlı yazılımımız var Stage iki ayarında. Arabamız biraz...
Egzoz bayağı tok ama ha.
Kanka egzoz ben ilk aldığımda komple düz boru vardı.
Sesi.
Varex'in içi de düzdü. Aşırı rahatsız ediyordu yani. Çok fazla ses çıkıyordu.
Anladım.
Sana hemen Ümit Piyan bir ufak dokunuşlar yaptı. Arabada dört kişiyiz, bagajımız dolu. Arabada aslında beş kişiyiz çünkü sağ arkayı gösterdiğim sürece beş kişi olduğumuzu anlarlar.
Arkayı da gösterelim. <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Benim de
Çocuğa niye çatıyorsunuz ya?
Ulan tam.
Arkada bir yanıp sönen ışık gördüm gibi oldu da.
O şey değil mi kanka? Biraz korkusu.
Biraz aynen ufak bir <laughs> yaşadık. Sen benim başıma geleni biliyor musun?
Yok.
Polisin etrafını döndüm yanlışlıkla.
Şaka yapıyorsun.
Sivil polisin.
<laughs>
O çekmeyi kaybettin.
Şu şey değil mi? beş binlik olduğun zaman?
on bir bin sekiz yüz lira bir ceza yedik kanka.
Kardeşim vallahi geçmiş olsun.
Kavşak dönerken bir araba geldi, durdu yolun ortasında. Park ve sis xenon takmış.
Ee? <laughs>
Park ve sis xenon olunca hani bizden biri sandım. Beyaz bir Fluence, camlar zindan. Ben de genişten alıp onun etrafını döndüm bir iki tur, iki buçuk tur falan. Farlar kapalıydı benim. Farı bir açtım, önde dört tane kamerayı gördüm.
Of.
Ondan sonra vatan haini ilan ettiler bizi, Allah razı olsun. on bir bin sekiz yüz ceza yazdılar.
Kardeşim sen de ama biraz kaşınmışsın galiba.
Biraz bir sıkıntı yaşadım. Arabayı bağladılar, ehliyeti aldılar.
Aynen geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Deli raporu verdiler.
Ara, araba neydi kardeşim onu da söyle.
Psikoteknik tedavi gördük. Araba üç on altıcık ya, E otuz vardı.
Tabii canım, swapsız falan.
Aynen.
Stok. Onun arabanın güzel ama motoru falan iyi yapmıştın ya.
O da aynen. M elli dört B otuz koyduk o arabaya da.
Videoyu da istedik vermediler.
Vallahi, <laughs>
Aynen, video ise bir de oradan zaten üç yüz ceza kestiler.
Vallahi mı?
Aynen ekstradan. Arda diye bir arkadaşımız var.
Ee?
Abi videoyu alabilir miyiz dedi. Adam sonra sinirlendi, bir üç yüz daha yazdı. Bir şeyden ne yazdı? Trafiği tehlikeye atacak hareket bir şey daha yazdı sonra.
Şaka yapıyorsun ya. Kötü olmuş.
Arabamda beş santim ayva yay var. Ee, ben arabayı aldığım gün arka koltukları söktüm. Çünkü iki günde bir deniyor sürekli olarak. Trafiği kapalı alanlarda tabii bu. Ee, aynen.
Tehlikeye sokmayacak şekilde.
Rolümüz var, yarışımız var. Araba çünkü bir yaklaşık altmış beş kilo falan, yani bir kişilik insan, o da yaklaşık bir iki iki buçuk boy falan yapar.
Drag pistinde.
Ben işte o.
yüz iki yüz elli arasında. O yüzden ben sürekli koltuğum sökük gidiyordum. Sonra e, koltuğum sökük olduğunu ben tabii arabaya o şekilde alıştığım için unuttum diyelim yani.
Unuttum.
Çünkü arabama ben artık o şekilde biniyordum. O şekilde devam ediyordum. Görüntüsü gerçekten çok kötü. Ön basık, arka kalkık duruyor. Önde beşli galiba var. Arkada da yay var ama hani stetme falan da yok. Ben bagajı falan da komple söküyordum. Sonra dedim ki hangi yayı alsam düşürmeyecek. Ben dedim yayı bir kes.
Coilover lazım ya da kesmen lazım.
Şimdi coil lazım ama arabayı da e, coil takmak istemedim. Çünkü o kadar para harcamak durumunda değildim. Yani daha önceliklerim vardı. Özel hayatla ilgili. Dedim ben de o yüzden yayları aynen.
Yeni single için masraf tabi.
Dedim yayı dedim bir kestireyim. Bir buçuk bakla kestirdim arka yaylarımı. Sonra bir koydum, bebek oldu araba.
Tabi.
Tamamen dümdüz oldu.
Biz çok beğendik ama sonrası var.
Her şey iyi güzel ama fakat koltuğun olmadığını unutmuşuz. Koltuğu takınca bir Apache gibi oldu.
<laughs> Tabi koltuk ağırlık yapınca arkadaşlar daha da basıldı arkası.
Sonra tekrar mesela ön basık, sonra arka basık oldu.
Yani şu an arkada Mustafa'lar falan var.
Bir de şu an arkada üç üç kişi var. Mustafa'lar var.
Ben de artık bayağı kilolu klasmanda yer aldığım için şu an aslında bir kişi fazla oturuyoruz arabada.
Aynen.
Dört kişiden bir kişi fazla.
Aynen öyle.
Bayağı bir herhalde sürtüyor olabilir yani. Bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor.
Şu an Allah korusun bir kasiste direkt altı değer.
<laughs> Davlumbazı almayalım elimize.
Baya baya basık çünkü.
Yani maşallah gidiyor ya.
Şu an dört kişi biraz rampa çıkıyoruz.
Kanka rampa çıkıyoruz. Dört kişiyiz. Maşallah. Yolda bomboş Allah'tan şansı.
Kanka istersen yavaştan benzinliğe girelim.
Evet, şunu, çek, şu, şunu, şunu çekmemiz lazım kanka.
Benzinliğe girelim.
Arkadaşlar G T almayın bak, gazladık direkt benzin ışığı yandı.
Gözüküyor mu? Ha.
<laughs>
Yiğit oğlum arabanın basıklığına inanamayacaksın.
Bir bak kanka.
Hayır bir de ben inmiş halim bu.
Aynen. Bir de az önce sen vardın.
Aynen.
Bayım mı? Şizofren gibi olmuş. Şizofren çekiyor çekiyor. Ne oluyor oğlum? Kiss me me now. Kiss, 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 kiss.
Gece aydınlatıyorsun kardeşim ya maşallah.
Geceleyin yarım gün.
Bak eski yerine döndü kanka.
Aynen öyle. Değil mi?
Yükseldi.
altı santim düşmüştü araba.
Aynen. Yiğit kardeşim teşekkür ederiz. Numancığım insan işi değildi.
Efendim.
Çok güzeldi, eline sağlık.
Afiyet olsun kardeşim.
Şimdi tabii o kısımları koymuyoruz buraya.
Aynen.
Köfteye de iter karıştı ama.
Teşekkür ederiz. Duygu ve düşünceden alabilir miyiz?
Elinize sağlık.
Nasıldı bugün?
Güzel.
Seni yorduk.
Çok güzeldi.
<laughs>
Çok güzeldi.
En son ateş dansı yapıyordun kardeşim.
İsyan ettim kardeşim.
<laughs>
Camın içinden geçmem benim. Geçemem tamam.
Cam açık değilmiş lan diyor bir de.
Geçmeye çalışmam.
Çok iyi silmiş.
<laughs>
Kimsin bu
Ama küt diye orada geçiyor.
Keşke orayı çekseydik kanka.
Kanka harbi efsane olur ya.
<laughs> İyiydi ya valla.
Hoş.
Kanka şey çok iyiydi ya. Sandalye kırılınca inşallah o ses belli. <laughs>
<laughs>
Biraz sen kendini mi çekiyorsun?
Evet kardeşim. Şimdi karanlık olduğu için çok fazla görüntü alamıyorum.
Aynen.
Numan niye bize çay katmıyorsun dediğim zaman
Aha, al örneği burada işte.
Kanka ben bunu beş dakika önce koydum, hala bak.
Damlaya damlaya göl oldu.
Bak bak tut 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 tut.
biz çok zor şartlar altında çay içiyoruz arkadaşlar. Bunu keşke açsaydık ağzını. Tıkalı yerine.
Çaydanlığı isteyen...
Heh. Oğlum öcü gibi giriyorsunuz böyle ekrana. Işığımız da bitti.
Kolay olmayan şey.
Ne yapacağız? Dönüş planımız ne kardeşim şimdi?
Dönüş planımız
Rolling var mı bir? He?
Sondakini çeksene ya.
rolling her zaman.
Fatih'cim kardeşim teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
Kankam ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Numan'cığım sana da teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bir ufaktan bir yolda beraber gideceğiz. Oradan da bir görüntü alalım.
Vallahi keyifli oldu diye düşünüyorum. Özellikle G T I gazlaması güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar.
G T I mı efendim?
Gel gel G T I'ci gel. Kapanışı yapalım.
Kardeşim çok yaklaşmayalım. Korona var biliyorsun. Maske yok şu an üstünde.
Mesafe, sosyal mesafe. Gel şöyle.
Aynen. A- arkadan geleyim ben.
<laughs> Teşekkür ederiz Yiğit'ciğim.
Kapanışı yapalım.
Hakkını helal et. Yakıt yaktık.
Helal hoş olsun kardeşim.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Sana feda olsun. Kayıttan sonra yirmi lira alırım.
Tamam, hallederiz. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.